James Webb Uzay Teleskobu şimdiye kadar kaydettiğimiz her şeyi gölgede bırakan kadar güçlü 1 milyon gigawattlık bir enerji darbesi yakaladı. Kaynağı 3i Atlas olarak bilinen sessiz bir yıldızlar arası nesne. Işın odaklanmış, kasıtlı ve dosdoğru dünyaya yönelmiş durumda. Bu bir arka plan gürültüsü değil, bu bir temas olabilir. Nisan 2025'te rutin bir kalibrasyon taraması olması gereken bir sırada James Webb Uzay Teleskobu kimsenin beklemediği bir şey yakaladı. Gökyüzünün sessizliğiyle bilinen bir bölümünde belli belirsiz bir pırıltı. Sinyal o kadar hafifti ki neredeyse fark edilmeyecekti. Başta bilim insanları bunu bir alet gürültüsü, belki bir kozmik ışın ya da bir işleme hatası olarak değerlendirdi. Ama bu bir hata değildi. Pırıltı sadece bir sensörde belirmedi. Webb'in üç ana aracı olan MIRI, NIRCam ve NIRSpec'te de görüldü. Bu başlı başına tuhaftı. Bu aletler kızılötesi ışığı o kadar hassas bir şekilde yakalamak için tasarlanmıştı ki, herhangi bir çakışma, olay gerçek olmadığı sürece inanılmaz derecede nadirdir. Bu yüzden araştırmacılar daha yakından baktı. Verileri temizlediler, çerçeveyi yeniden kalibre ettiler ve bilinen parazitleri ortadan kaldırdılar. İşte o zaman pırıltının rastgele olmadığı anlaşıldı. Bu, yoğunlaşmış ve keskin, düzenli aralıklarla atan bir enerji ışınıydı. Sonra rakamlar geldi, enerji çıkışı 1 milyon gigawattın üzerinde hesaplandı. Bu sadece büyük bir sayı değil. Bu, tüm dünya gezegeninin herhangi bir anda ürettiği enerjinin yaklaşık 40 katı. Ve yine de bu ışın bir güneş patlaması gibi dağılmamış ya da bir gama patlaması gibi saçılmamıştı. Uzaya gerilmiş bir lazer gibi tutarlıydı. Şok hızla yayıldı. Bu sadece güç değildi. Bu hassasiyetti. Bu ölçekte odaklanmış bir sinyal tesadüfen oluşmaz. Çoğu bunun gibi anomalileri bekleyerek 10 yıllarını geçirmiş deneyimli gökbilimciler sessizliğe büründü. Bir astrofizikçinin sessizce belirttiği gibi uzay öyle rastgele dart atmaz, bunun bir hedefi vardı. Daha da şaşırtıcı olanı sonraki gelişmelerdi. Sinyal devam etti. Tek seferlik bir parlama değildi, tekrar ve tekrar attı. Ve çok geçmeden analistler herkesin zihninde sessizce şekillenen soruyu sormaya başladı. Nereden geliyordu? Bu arayış insanlığın şimdiye kadar gözlemlediği en tuhaf nesnelerden birine 3i Atlas adında gizemli bir yıldızlar arası gezgine doğru yol açacaktı. Sinyal doğrulandıktan sonra bilim insanları Doppler kayması analizini kullanarak kaynağını takip ettiler. Işının uzayda hareket ederken nasıl değiştiğini ölçtüler. Sonuç beklenmedikti. Bilinen bir nesneyi 3i Atlas'ı işaret ediyordu.
Yıllar önce ilk kez fark edilen 3i Atlas, yıldızlar arası bir kuyruklu yıldız olarak etiketlenmişti. Sessizdi, soğuktu ve zar zor görünüyordu. Kuyruğu yoktu, yansıması yoktu. Sadece gökyüzünde sessizce ilerleyen karanlık bir şekil. Şimdiye kadar sistemimizden fark edilmeden geçmişti. Webb'in verileri enerji ışınının bu nesnenin yakınından kaynaklandığını ve doğrudan dünyaya hedeflendiğini ortaya çıkardı. Dahası 3i Atlas bir enkaz gibi sürüklenmiyordu. Pürüzsüz, sabit ve kasıtlı bir hareketle ilerliyordu. Sanki uzayda yolunu buluyormuş gibi. Soğuk, cansız bir kaya bir anda bambaşka bir şeye dönüşmüştü. Aktif bir anomali. Bir görev liderinin dediği gibi, bu, garajdaki eski arabanızın aniden kendi kendine kapınızın önüne gelmesi gibi bir şey. Bilim dünyası sarsıldı. Bu nesne mi sinyali yayıyordu? Eğer öyleyse bu doğal mıydı? Yoksa birisi veya bir şey dikkatimizi mi çekmeye çalışıyordu? Teoriler yerine oturmadan önce olay tekrarlandı. Sinyal 3 kez tekrarlandı ve bilim artık tek seferlik bir gizemle uğraşmıyordu. Ardından gelenler modern fiziğin temellerini sarsacaktı. Sinyalin bir hata olmadığını doğrulamak için bilim insanları mümkün olan her kontrolü yaptı. 16'dan fazla bağımsız denetim, yazılım hatalarını, kozmik ışınları ve sistem hatalarını eledi. Karar şuydu: ışın gerçekti. Ardından 72 dakikalık bir süre içinde 3 kez kendini tekrarladı. Aynı yapı, aynı güç, aynı hassasiyet. Bu tür bir desen tesadüfen oluşmaz. Daha da tuhafı, başka hiçbir teleskop onu göremiyordu. Ne Hubble ne de yer tabanlı herhangi bir gözlemevi. Sadece James Webb, eşsiz kızılötesi hassasiyetiyle onu tespit edebiliyordu. Nesnenin termal imzası sıfırdı. Soğuk değil, yoktu. Sanki hiç uzayın bir parçası değilmiş gibiydi. Isı, ışık veya radyasyon yaymıyordu. Sanki gerçeklikte bir delik gibiydi, sadece doğru aletle doğru anda görülebiliyordu. Ve zamanlama tüyler ürperticiydi. Nesne sadece biz baktıktan sonra hareket etti, sanki beklemiş gibi. Bir mühendisin dediği gibi, mesele sadece onu görmemiz değil, görülmeye tepki vermesi. Kanıtlar gerçek bir şeye işaret ediyordu ama bunun doğal mı yoksa teknolojik mi olduğu hala bilinmiyordu. Bir şey kural kitabına uymadığında bilim insanları önce kural kitabının doğru olduğunu, sadece bir sayfayı kaçırdıklarını varsayarlar. Bu yüzden ilk teoriler sinyali doğal yollarla açıklamayı amaçladı. Belki bir manyetar patlaması, belki Proxima'nın arkasındaki bir yıldızdan kaynaklanan kütle çekimsel merceklenme. Ne de olsa uzay tuhaf ve şiddetli şeylerle dolu. Ama bu açıklamaların hiçbiri tutmadı. Sinyal çok odaklanmıştı, yapısı çok kesindi. Doğal güçler enerjiyi dağıtma eğilimindedir, onu doğrudan dünyaya hedeflenmiş temiz, tekrarlanabilir bir ışınla göndermezler.
Ve sonra hareket analizi geldi. Bilim insanları paralaks kullanarak yer değiştirmesini ölçerek nesnenin sadece hareket etmediğini fark ettiler. İmkansız olması gereken bir şey yapıyordu. Hızı saniyede 340 bin kilometrenin üzerinde ölçüldü. Bu ışık hızından yaklaşık %13 daha hızlı. Bu sadece hızlı değil, bu yasak. Einstein'ın görelilik teorisine göre kütlesi olan hiçbir şey ışık hızını aşamaz. Bunu yapmak sonsuz enerji gerektirir ve zamanın dokusunu kırardı. Geçmiş ve gelecek çökerdi. Neden ve sonuç anlamını yitirirdi. Ve yine de veriler oradaydı. Her test aynı şeyi gösteriyordu. Kalibrasyon hatası yok, yazılım hatası yok, yanlış okuma yok. Nesne gerçekten de ışıktan daha hızlı hareket etti ve arkasında ne kütle çekimsel bir bozulma, ne bir radyasyon izi, ne de termal bir ayak izi bıraktı. Sanki nesne uzayın içinden değil, etrafından hareket ediyordu. Bir fizikçinin itiraf ettiği gibi eğer bu bir hata değilse, o zaman gerçeklik anlayışımız yüzüne bir yumruk yedi demektir. Artık soru sadece sinyalin ne olduğuyla ilgili değildi. Onu neyin yaratabileceğiyle ilgiliydi. Bu kadar hızlı, bu kadar sessiz ve bu kadar güçlü bir şey doğal olamazdı. Ve eğer doğal değilse teknolojik olabilirdi. Bu noktada asıl soru sinyalin sıra dışı olup olmadığı değil, herhangi bir şeyin onu nasıl yaratabildiğiydi. Uzay boyunca mükemmel bir şekilde odaklanmış 1 milyon gigawattın üzerinde bir ışın, doğal nedenlerin çok ötesinde bir şeye işaret ediyor. Bazı bilim insanları, yıldızlardan enerji toplayan teorik mega yapılar olan Dyson sürüleri gibi gezegen ölçeğinde teknolojiler önerdi. Diğerleri sinyalin bir mesaj değil, bir itki egzozu olduğunu öne sürdü. Yani bir yıldız gemisinin füzyon veya antimadde motorları kullanarak yavaşladığının kanıtı. Bu durumda dünya hedef değildi. Sadece yolun üzerindeydi. Sonra desen geldi. Işın her 11.2 saniyede bir atıyordu ve o zamanlamanın içinde asal sayılar vardı. 2, 3, 5, 7. Bunlar doğada görünmez, kodlarda görünür. Zeka sayar, doğa saymaz ama araştırmacıları en çok sarsan şey Webb'in bakış açısını değiştirdiğindeki tepkiydi. Bir sonraki darbe tam olarak 12.4 milisaniye gecikti. Sinyalin telafi etmesi için gereken kesin miktar. Bu sadece bir sinyal değildi, etkileşimliydi. Bir analistin dediği gibi gökyüzüne bir el feneri tutmak ve bir şeyin geri göz kırpması gibi. Her neyse sadece atmıyordu, farkındaydı. Webb sinyalin kaynağına yaklaştığında bulduğu şey hiçbir anlam ifade etmiyordu. Nesne sadece karanlık değildi, ışığı siliyor gibiydi. Parıltı yok, yansıma yok, ısı yok.
Bir kara delik değildi ama daha kötüsüydü. Yoklukla tanımlanan bir mevcudiyet. Arkasında yıldız ışığı doğal olmayan bir şekilde bükülüyordu. Kütle çekimi genellikle ışığı yay şeklinde büker ancak bu bozulma daha çok spirallere benziyordu. Sanki uzayın kendisi düğümlenmiş gibiydi ve hareket ediyordu. Bir kuyruklu yıldız veya sürüklenen bir enkaz gibi değil, dönmüyordu, yavaşlamıyordu ve hiçbir direnç göstermiyordu. Mükemmel bir düz çizgide ilerliyordu, sanki uzay orada bile değilmiş gibi. 6 saatten fazla bir süre boyunca rotasında kaldı, ta ki aniden tam olarak 0.19 radyan dönene kadar. Rastgele değil, doğrudan Webb'in konumuna doğru yeniden hizalandı. Bakışımıza göre kendini ayarladı. Ve yine de hala ısı yoktu, ses yoktu, radyo sinyali yoktu. Sadece uzay zamanda tekrarlanan o aynı belli belirsiz darbe. Bir bilim insanı durumu şöyle özetledi. Mesele sadece hareket etmesi değil, izlenildiğini bilir gibi hareket ediyor. Eğer bu doğruysa o zaman bizi beklemişti ve sadece onu görecek güce sahip olduğumuzda hareket etmişti. Artık teoriler bilimden daha derin bir şeye kaymıştı. Felsefe korkuyla karışmıştı. Nesne yayın mı yapıyordu, seyahat mi ediyordu, yoksa sadece izliyor muydu? Bazı bilim insanları nesnenin doğasını yeniden düşünmeye başladı. Ya bu bir uzay aracı, bir patlama veya bir sonda değil de bir sensörse? Uzun zaman önce geride bırakılmış bir teknoloji parçası, iletişim kurmak için değil, gözlemlemek için. Sessiz bir koruyucu ya da daha kötüsü, sessiz bir tanık, bir medeniyetin onu fark edebilecek kapasiteye ulaşmasını bekleyen. Isı eksikliği, mükemmel hareketi, sadece Webb doğrudan ona baktığında tepki vermesi, hepsi tek bir ürpertici olasılığa işaret ediyordu. Bu asla görülmek için tasarlanmamıştı. Ve görüldüğü anda tepki verdi. Eğer bu bir tür postbiyolojik teknoloji ise normal sinyaller yaymazdı, kendini duyurmazdı, evrenin arka plan gürültüsünde gömülü, uykuda kalırdı, ta ki James Webb gibi bir şey doğru şekilde bakana kadar. Bazı teorik fizikçiler bunu daha da ileri götürdü. Ya nesne alıştığımız anlamda bir yapı değilse? Ya bir fonksiyonsa, uzaya değil, gerçekliğin kurallarına gömülü bir şey. Ortaya çıktığı yerde uzay zamanı değiştiren otomatik bir süreç. Bir makine değil, evrenin bir tür yazılımı, sadece doğru koşullar altında etkinleşen. Ve eğer bu doğruysa, o zaman çoktan çalışmaya başlamış olabilir. Bir araştırmacının tahmin ettiği gibi, belki konuşmak için burada değil, belki dinlemek için burada ya da daha kötüsü, belki ölçmek için burada. Bu fikirleri kabullenmek zordu ama doğal açıklamalar çöktükçe geriye kalanlar bizi zekanın neye benzediğini yeniden düşünmeye zorlayan seçeneklerdi. Ve bilim insanları denklemlerle boğuşurken dış dünya çoktan keşfi duymuş ve panikliyordu.
Sinyal, bilim yetişemeden sızdı. Saatler içinde manşetler patladı. Webb milyon gigawattlık sinyal tespit etti. Işıktan hızlı nesne bize tepki veriyor. Sosyal medya patladı. Atlas işareti ve Webb gözcüsü gibi etiketler dünya çapında trend oldu. Birçokları için bu gerçekleşen bir rüyaydı. Diğerleri içinse bir uyarı gibiydi. Fark edildik. Hükümetler telaşa kapıldı. Bazıları ihtiyat çağrısı yaparken diğerleri sessizliğe büründü. Bu da gizli briefingler ve acil durum protokolleri hakkındaki söylentileri körükledi. UN sessizce daha önce hiç denenmemiş bir şeye hazırlandı. Dünya dışı temas üzerine resmi bir oturum. Ama daha büyük değişim içseldi. Sınıflarda çocuklar, "Uzaylılar gerçek mi?" diye sordu. Kiliselerde rahipler ve imamlar bunun inanca nasıl uyduğunu sordu. Bilim insanları tartıştı, sanatçılar resim yaptı, filozoflar paylaştı. Dünyanın yalnız olduğu, bizim merkez olduğumuz fikri çökmeye başladı. Bir filozofun attığı bir tweet'e dediği gibi, ilk konuşan biz değildik, ilk duyan bizdik. Dünya artık sinyalin gerçek olup olmadığını tartışmıyordu. Sırada ne yapacağını soruyordu. Cevap mı vereceğiz yoksa sessiz mi kalacağız? Çünkü bu artık sadece bilimsel bir gizem değildi. Bu, kim olduğumuza ve kim olabileceğimize bakmaya zorlayan bir aynaydı. Eğer 3i Atlas'tan gelen ışın kasıtlıysa, o zaman dünya sadece gözlemlenmiyor, onunla konuşuluyor demektir. Bu her şeyi değiştirir. Şimdiye kadar dünyamız, başka bir yerde akıllı yaşam varsa bile, bunun çok uzakta, çok sönük veya basitçe ilgisiz olduğu varsayımı altında yaşadı. Ama sinyalin yörüngesi, gücü, yapısı, hepsi bizim hakkımızda bilgi sahibi bir şeye işaret ediyor. Bu bilgi yeni olmayabilir. 3i Atlas'ın yüzeyinden ya da onu kontrol eden her neyse oradan dünya milyonlarca yıldır görülebilirdi. Oksijenli atmosferimiz, metan izlerimiz ve biyo imzalarımız uzayı kozmik bir reklam panosu gibi aydınlatıyordu. Eğer bir şey izliyorsa onlar orada olduğunu bilmeden çok önce bizim burada olduğumuzu bilirdi. Ve şimdi biz onlara yeterince yakınız, yeterince hızlıyız ve onları duyabilecek kadar akıllıyız. 4 ila 12 ışık yılı. Bu yüzyıllar değil, bu bir insan ömrü içinde bir konuşma demek. Oradan gönderilen bir mesaj 4 yıl içinde ulaşırdı. Bizden bir cevap ise diğer 4 yıl içinde geri dönerdi. Bu, yankılarla değil, diyalogla konuşacak kadar yakın demek. Bu da bizi şu soruya getiriyor. Cevap veriyor muyuz? Dünya genelindeki uzay ajansları, sinyal üçgenlemesinden otonom sondalar göndermeye ve tam bir radyo sessizliğine kadar uzanan acil durum planları yapmaya başladı. Eğer kullanmayı seçersek, gezegen ölçeğinde bir telsiz ağına benzer özel bir cevap altyapısı kurma konuşmaları var.
Ama tartışanlar sadece bilim insanları değil, etikçiler, dil bilimciler, diplomatlar ve hatta sanatçılar da tartışmaya katıldı. Mesajı kim yazar? Dünya adına kim konuşur? Hangi dili kullanırız? Ve hangi gerçekleri paylaşırız? Çünkü bir mesaj gönderildikten sonra geri alınamaz. Üst düzey bir SETI danışmanının dediği gibi bu artık bilim kurgu değil. Bu bir protokol ve bizim bir protokolümüz yok. Bu an, bu karar, nasıl cevap verileceği ya da cevap verilip verilmeyeceği insanlık tarihinin sonraki 1000 yılını belirleyebilir. Ve yine de sessiz kalsak bile sinyal bizi çoktan değiştirdi. Bu sinyalin yapay mı yoksa doğal mı olduğu, bir mesaj mı yoksa bir hata mı olduğu artık aynı şekilde önemli değil. Çünkü o zaten olağanüstü bir şey yaptı. 7 milyar insanı aynı gökyüzüne aynı soruyla baktırdı. Yalnız mıyız? Eğer sinyal gerçekse, eğer bu gerçekten bir temassa, o zaman bu o andır. İnsanlığın daha büyük bir sohbete katıldığı an, ana karakter olmadığımızı, sadece oyuncu kadrosunun bir parçası olduğumuzu anladığımız an. Eğer temas değilse, eğer doğal, yanlış anlaşılmış veya henüz keşfedilmemiş bir kozmik hilenin sonucuysa, o zaman ders de aynı derecede derin. Keşfetmeyi bitirmedik, evren hala hayal bile edemediğimiz sürprizler barındırıyor. Teleskoplar için fonlar şimdiden arttı. Üniversiteler astronomi, fizik ve gezegen bilimi başvurularında artışlar bildiriyor. Genç beyinler odaklarını işlerden görevlere, kariyerlerden amaca kaydırıyor. Tüm bilimsel sınır bir anda daha da genişledi. Ve tüm bunların ortasında tek bir gerçek var, bir şey duyduk. Bizi sarsan, gerçekliğin kanunlarını sorgulatan, evrenin bir kez olsun sessiz olmadığını hissettiren bir şey. Bir Webb ekip üyesinin görev günlüğüne yazdığı gibi, ne bulduğumuzu bilmiyoruz ama şimdi nerede dinleyeceğimizi biliyoruz. Bu belki de en güçlü mirastır. Çünkü bu ilk mesaj ya da en net olanı olmasa bile en gürültülüsüydü. Ve şimdi dinliyoruz. Bir mesaj, bir hata ya da görmemiz gerekmeyen bir şey olsun, Webb'in tespiti her şeyi değiştirdi. 3i Atlas artık sadece bir nesne değil. O, doğrudan bize yöneltilmiş bir soru. Ve şimdi evren konuştuğuna göre geriye tek bir şey kalıyor. Biz ne cevap vereceğiz?